Arkadaşlar, bu dersimizde Razor View Engine'i üzerinde değişken tanımlama, yani server side kodları nasıl yazdığımızı öğreneceğiz. Boş bir proje açtım, MVC4 projesi. Bunun üstünde hemen Controllers'a sağ tıklayıp Add Controller diyerek bir tane Home Controller oluşturmak istiyorum. Empty Controller açtım. Bu controller'ın içerisinde bakın, sağ tuşa tıkladım, Refactor gözüküyor. Ama eğer Action içerisinde tıklarsanız Add View diye bir değerle karşılaşırsınız. Add View dedim, Index diye bir view oluşsun. View Engine'im Razor olsun. Buradaki parçaları ileride söyleyeceğiz. Ekle diyorum. Böyle bir değer attı bize. Şimdi arkadaşlar, boş sayfa içerisinde değişken nasıl tanımlanır? Int sayı eşittir 5. Çok klasik bir değişken tanımlaması. Hemen bunu ekranda göstermek istiyorum. At sayı. Şu anda projeyi çalıştırdığımda bunu ekranda göstermesini isteyeceğim ama zaten gördüğünüz gibi altını kırmızı çizdi. Yani hatalı bir tanımlamayı yapmış bu. Gördüğünüz gibi sayfayı çalıştırdığımda invalid expression term int demiş. Böyle bir tanımlama bulunmuyormuş. Durdurdum projemi. Nasıl yapacağız peki? Scope mantığını kullanacağız. Burada scope'umuzu açıyorum. Artık buraya istediğiniz C# veya .NET Framework kodunu kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sınıflarımız hepsi bunun altına gelmiş şekilde. Şimdi ben int sayı eşittir 5 dediğimde buradan çıktım. Diyeceğim ki at sayı, sayıyı ekranda göster. Sayfam açıldı ve karşımda 5 değerini görüyorum. View source dediğimde sayfada sadece 5 değeri mevcut. Gördüğünüz gibi scope alanı benim için direkt olarak C# kodlarını, yani server side kodları yazabilmemi sağlayan bir yer. Eski sarmaşık kodlama ya da spagetti kodlama denilen mantığa geliyor bu arkadaşlar. Artık code behind yöntemi yok. Ne zaman kod yazmamız gerekse sayfamızın içerisine bu şekilde kod yazmaya başlayacağız.
Şimdi değişken tanımlamayı, server side'a kod yazmayı gördük. C Sharp'ta server side yorumlarımızı bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Tabi buradan çıktığımızda, yani bu scope dışına geldiğimizde artık HTML taglerin de eşlik ettiğini görüyoruz. Bu kısımda arkadaşlar yorum yazacağımız zaman tag açıp ben şöyle açılış kapanışı bir yerde yaptım ben. HTML olarak geçer. Gördüğünüz gibi ikisi de yeşil renklerde. Artık iki tarafa da yorum yapabiliyoruz. Kaynağı görüntüle diyorum. View source. Gördüğünüz gibi yorum gelmiş ama ekranda herhangi bir görüntüye sahip değil. Yorum satırları programcının kendine ufak notlar almasını, geri dönüp baktığında aldığı notlardan yaptığı eski işleri kolay hatırlamasını sağlayan alanlardır.